أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم Ve قال sallallahu aleyhi ve sellem Evvel ma muhasebu bihil abdus sadaka Rasulullah ve nataka Habibullah Muhterem Müslümanlar okuduğum ayeti i kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor Kitaptan sana vahyullanı oku namazı da dos doğru kıl çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak olan namaz en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilir. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet günü kulun hesaba çekileceği ilk ameli namazdır. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın emrettiği beş temel esastan biri de namazdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere namaz, dinimizin direği, gözümüzün nurudur. Gönlümüzün sururu, Cennetimizin anahtarıdır. Bizler kulluk ve sorumluluk bilincini namazla elde eder, Allah'ın rızasına, sonsuz rahmet ve mağfiretine namazla ulaşırız. Ruhumuzu daraltan sıkıntılardan namazla kurtulur, huzur ve esenlik iklimine namazla kavuşuruz. Aynı safta omuz omuza namazla bir araya gelir birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi namazla perçinleriz. Kıymetli Müslümanlar, namaz Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere karşı şükrümüzün ifadesidir. Onun huzurunda ve gözetimi altında olduğumuzu hatırlatan müstesna bir ibadettir. Namaz, Rabbimize olan muhabbetimizin ve bağlılığımızın tezahürüdür. Müslüman oluşumuzun alameti, imanımızın hayata yansımasıdır. Değerli müminler, namaz bizi her türlü kötülükten uzak tutar. Bize nice güzel alışkanlık kazandırır. Namazdan önce aldığımız abdest bize maddi ve manevi kirlerden arınmamız gerektiğini öğretir. Kabe'ye yönelme, dünyevi meşgaleleri geride bırakıp Rabbimizin divanına durmayı anlatır. Namaza Allahu Ekber diyerek başlamak, her işimizde Allah'a sığınmamız gerektiğini vurgular. Kıyam, Hakk'ın ve hakikatin yanında durmamızı, zulme ve zalime karşı tavır almamızı dile getirir. Kıraat Kur'an'ı okuduğumuz gibi hükümlerini de hayatımızın tamamına aktarmamız gerektiğini hatırlatır. Rükû Allah'tan başka hiç kimsenin karşısında eğilmememiz gerektiğini bildirir. Secde Allah'a yakın olmanın hazzını hissettirir. Selam, kardeşlerimize muhabbet beslemeyi, aramızda barış ve güveni hakim kılmamız gerektiğini haber verir. Aziz Müslümanlar, günde beş vakit namaz kılmak, akıllı ve buluğa eren kadın erkek her Müslümana farzdır. Müslüman, Meşru bir mazereti olmaksızın Namazını asla ihmal edemez Daha sonra kılarım diyerek kazaya bırakamaz Nitekim Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ve ehleke bis salati vasla bir aleyha Ailene namazı emret kendin de namaz kılmaya devam et diye buyurmaktadır Müslüman Aynı zamanda şefkat ve merhamet, tatlı dil ve güler yüzle namazı ailesine sevdirmekle de yükümlüdür. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 yaşına geldiklerinde çocuklarınızı namaza alıştırın buyurmuştur. O biricik kızı Hazreti Fatıma'nın kapısına gitmiş Ey ev halkı, haydi namaza diyerek onları namaza davet etmiştir. Kıymetli kardeşlerim, ihlas, samimiyet ve huşu ile Rabbimizin huzuruna duralım. Namazlarımızı cemaatle kılmaya özen gösterelim. Camilerimizin manevi ikliminden kendimizi ve ailemizi mahrum bırakmayalım. Kalplerimizi namazla ferahlatalım. Günahların yükünden namazla kurtulalım. Vaktimizi namazla disipline edelim. İşlerimizi namaz vakitlerine göre ayarlayalım. Geçici dünyanın telaşesine kapılıp namazlarımızı asla ihmal etmeyelim hutbemi peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu müjdesiyle bitiriyorum. Beş vakit namazın Allah'ın emri olduğunu kabul eden, abdestlerine, vakitlerine, rükularına ve secdelerine özen göstererek beş vakit namazı kılmaya devam eden kimse cennete girer.